Lan bu ne? Ellerim hep kara lan. Allah! Samına kodum. Hı? Evet. Evet. Şimdi yemek vakti. Hadi yiyelim. Ne oldu inek? Korktun değil mi? Al bakalım. Al sana da. Pastırma. Pastırma. Et. Yokla pastırma. Pastırma. Ve pastırma. Hadi.
And now we wait.
Şimdi soba yapalım. Lan! Odun! Toprak! Taş ananı sikeyim amına taşaklarımı süreceğim. Lan senin amına korum. Ne diyorsun lan? Ne oldu ya Creeper? Ya ben geçiyordum orospu, sen ne yaptın ya? Bana yalan söyleme, sen beni öldürecektin tamam mı orospu? Oo, özür dilerim adamım ama bir şey olmaz, hadi beni yanına al. Neyse hadi gel, seni yanıma alacağım. Adam akıllı ses çıkarma. Tamam. İyi geceler. Sana da adamım. Hadi bay. Lan Creeper! Ses çıkarma. Ha? La oğlum ben bir şey yapmıyorum ya. Ben güzelim, toprağa bakıyorum. Vay toprağım. Çok güzelsin ya. O zaman o ne lan? O ne lan? Vallahi ben de bilmiyorum. Lan senin ananı sikeyim. Ne diyorsun lan sen?